Sayın dinleyenlerimiz, programımıza Hacı Abdülkadir Meragai'nin ve bizim deyişimizle Meragalı Hoca Abdülkadir'in Mahur makamında ve kar şeklindeki eseriyle başlıyoruz. Aziz dinleyenlerimiz, ünlü Alman fizikçi Helmholtz'ten 500 yıl önce yaşamış olan bu büyük Türk musikişinas, musikinin ana unsuru olan sesleri modern bir fizikçi gibi ele almıştı. Abdülkadir'in eskilerin musikiyi astrolojik esaslara bağlamaya çalışarak bu güzel sanate tencim ilmi, yani yıldızlarla ilgili bir bilim bile dedikleri bir çağda yazmış olduğu Camiül Elhan adlı eserindeki örneğin sesin tarifi, namenin tarifi, ses ve namenin kulağa gelmesi, tizlik ve pestlik, sonra aralıkların orantıları, aralıkların birbiriyle toplamı, aralıkların birbirinden çıkarılması, aralıkların sınıflandırılması gibi bahisler bize onun nazariyeciliğinin değer ve niteliği hakkında bir fikir verebilir. Musikide Farabi ve İbn Sina'dan sonra Üstad-ı Salis, yani üçüncü üstad ünvanını hakkıyla kazanmış olan bu büyük sanatkarın olağanüstü görüş, buluş ve sezişlerini ondan 500 yıl sonra takdir ve hayranlıkla karşılamış olan ünlü fizikçi Helmholtz, Musikinin Fizyolojik Teorileri adlı büyük eserinde Abdülkadir'in bütün eserlerini enine boyuna inceleyip faydalandığını söyler. Bundan başka Arap musikisi hakkında bir kitap yazmış olan Gizevetler'de tarihçi Hammer'in Abdülkadir'den tercüme edip kendisine verdiği birçok önemli notları bu musiki hakkındaki eserine temel yapmıştır. Biz de bu büyük musikişinasın eserlerini kitaplıkların tozlu raflarından ilk indiren ve onu bize bütün yönleriyle tanıtan rahmetli Rauf Yekta Bey üstadımız olmuştur ki bunu daima şükran ve minnetle anmayı kendimiz için bir borç, bir vazife biliyoruz. Sayın dinleyenlerimiz, Hoca Abdülkadir çalışmalarını musikinin ameli ve nazari bölümlerinde yoğunlaştırmış ve eserlerini doğrudan doğruya fizik kaide ve kanunlarına dayanarak bilimsel ve deneysel bir anlayışla yazmış. Zaten kendisi Camiül Elhan'da musikinin matematik ve fizikle olan ilgisini söyler.
Abdülkadir kendi deyimiyle mütekaddimin ve müteahhirinin, yani evvelkilerin ve sonrakilerin eserlerini iyice inceledikten sonra yazmış ve bunlarda gördüğü bir takım ayrılıkları ve görüş farklarını ve nedenlerini izaha ve gidermeye çalışmıştır. Hocanın musikinin nazariyelerinden bahseden eserleri şunlardır: Camiül Elhan, Mekasıdül Elhan, Kenzül Elhan ve bir de Safiyyüddin Abdülmümin'in Kitab-ül Edvar'ına yazdığı Şerh-i Kitab-ı Edvar fil Musiki. Bunlardan Kenzül Elhan adlı önemli eseri ortada yoktur. Makasıdül Elhan adlı kitabını Fatih'in babası 2. Sultan Murat adına yazmıştır. Aziz dinleyenlerimiz, Abdülkadir kuvvetli bir nazariyeci olduğu kadar musikinin ameli kısmında da başarılı bir icracıdır. Çağının ünlü usta bir udisi ve okuyucusudur. Ayrıca çeşitli büyüklükteki çini kaselerden yaptığı ve saz-ı çini adını verdiği bir saz da icat etmiştir. Bestecilik alanında peşref, kâr, nakış semai, növbet-i mürettep denilen mehter musikisine ait tertipli nöbetler bestelemiştir. Saz musikisi eserlerinden peşrefi sözsüz beste olarak tarif ettikten sonra bu cins eserlerin mahz musiki, yani halis, saf, soyut musiki eserleri olduğunu söyler ki Frenkler buna müzik absolü derler. Sayın dinleyenlerimiz, şimdi biraz da hocamızın hayat hikayesini anlatmaya çalışalım. Kemalettin Abdülkadir 1353'te Dost İran'ın Meraga kasabasında doğdu. Babası çağının bilginlerinden musiki şinas Gıyasüddin Gaybi'dir. Abdülkadir ne öğrendiyse babasından öğrendi. Şiirler yazdı, güzel yazı yazmakla yani hattatlıkla uğraştı. Babası öldükten sonra Tebriz'e geldi. Hükümdar Sultan Hüseyin'e ve sonra Sultan Ahmed-i Celayiri'ye intisap etti. Birlikte Bağdat'a gittiler. Sonra Timur tarafından bir takım bilgin ve sanatkarlarla Semerkant'e gönderildi. Daha sonra Timur'un oğlu Miran Şah'ın nedimlerinden oldu. Timur'un Hindistan seferine çıkacağı sıralarda tekrar Semerkant'e döndü. Ve nihayet Timur'un ölümünden sonra oğlu Muinüddin Şah'a intisap etti. 1434 yılında Herat'ta vebadan öldü.
Muhterem dinleyenlerimiz, Hoca Abdülkadir'in Mahur makamında ve kar şeklindeki bestesinin sözleri Farsçadır. Ve Doğu aleminin en içli şairlerinden Şirazlı Hafız'ın bir gazelinden alınmış 3 beyittir. Bu sözlerin özü Türkçe olarak şöyledir. Sevgilinin yanağı gibi olmayan gül güzel olmaz. Şarapsız bahar güzel olmaz. Çayır ve çemenler, çiçek ve gül kokularının olduğu yerin havası, lale yanaklı olmayınca güzel olmaz. Hafız, can hakir bir nakittir. Değersiz para gibidir. Onu sevgilinin yoluna saçmak güzel olmaz. Gül bir ruhu yar hoş ne başet. Bibade behar hoş ne başet. Tarfı çemeni hevai bustan, bilale izar hoş ne başet. Can nakdi muhakkar est hafız, ez behr nisar hoş ne başet.
Mahur makamındaki Murabba bestenin sahibi Ebu Bekir Ağa 18. yüzyıl bestecilerindendir. Sultan 3. Ahmet devrinde Enderun dediğimiz saray okulunun musiki bölümünden yetişmiştir. Devrin en usta bestecilerinden biridir. Murabba bestenin sözleri müstezat dediğimiz nazım şeklindedir. Bugünkü dille şöyle ifade edilebilir. Ay yüzlü bir güzelle anlaşılması güç nüktelerim var. İçimde onun aşkı gibi yüz isteye denk bir cevherim var. Kaşları bir öpücük vereceğini ima yoluyla gizlice bildiriyor. Ey gönül, sana müjde, bayram için sana bir ikramda bulunacağından haberim var. Bir afeti mehpeyker ile nüktelerim var. Fehmetmesi müşkil. Aşkı gibi sinemde bulunmaz güherim var. Sat şevke muadil. Ebruleri ima ile gizli eder işar, bir buse atasın. İdiye nihani kereminden haberim var. Müjde sana ey dil.
Mahur makamında ağır semai. 19. yüzyıl bestecilerinden ve Hamamizade İsmail Dede'nin çıraklarından Eyüplü Mehmet Bey. Güfte bugünkü dille şöyle. Yüzünü gösterip beni lal gibi kırmızı dudaklarının esiri etti. Bu yüzden beni o kırmızı dudaklara benzeyen, bana o kırmızı dudakları hatırlatan şarabın müptelası, düşkünü eyledi. Gönülde vuslat şarabını içecek derman kalmadı. Ey içki sunan güzel, beni bir bakışla yıktın, harap ettin. Gösterip ruhin esiri lali nab ettin beni. Müptelayı neş'i camı şarap ettin beni. Nuşi sahbayı visale kalmadı dermanı dil. Bir negehle sakıya yıktın, harap ettin beni.
Mahur makamında Yürük Semai. Bu semai klasik ses sanatımızın yüce temsilcisi Hammamizade İsmail Dede'nindir. Güftesi Galata Mevlevihanesi şeyhlerinden ve divan edebiyatımızın seçkin şairlerinden rahmetli Şeyh Galip'indir. Dede Efendi Galip'in gazelleri arasından seçtiği bu gazelin birinci ve sonuncu beyitlerini bestelemiştir. Der ki: Sırça kadar ince ve duygulu gönlüm ilahi aşk yolunun taşlı yollarına düştü ve kırıldı. Galip kiminin terk-i namişane, kiminin itibara düştüğünü görünce hayret ve şaşkınlık içinde kaldı. Yine zevraki derunum kırılıp kenara düştü. Dayanır mı şişedir bu, rehi sensara düştü. Rehi Mevlevi'de Galip bu sıfatla kaldı hayran. Kimi terk-i namişane, kimi itibara düştü.